Annenizin sizin çocukluğunuzdayken yapmış olduğu dualar, can havliyle yapılan dualar, işte evlat yüzü görmeyesin, evladın da sana sen gibi olsun, keşke beni anlasan gibi böyle can havliyle yapılan dualar kişinin kaderinde yıllar sonra bile etkisini gösterebiliyor. Bu da sizin hayatınızda çocukla iletişim kopukluğuna, çocukla ayrı ülkelerde yaşamaya ya da var ama sizin hayatınızda yok olmaya sebebiyet verebiliyor. Bunun çözülümü adına birlikte şu niyet çalışmasını yapalım. Ayrıca bunun için sadaka verin. Allah'ım, annemin benim için yapmış olduğu hayrıma olmayan bu duayı bana fark ettirdiğin için şükürler olsun. Bu duanın etkileri benimle birlikte benden sonraki nesillerime de aktarımı tamamlansın. Kolaylıkla katından şifalar bulsun. Benden ve nesillerimden razı ol ve güzel sevgi akışlarını nasip eyle. Annemin anneliğini kabul ediyorum. Onun bana, benim ona yaptığımız ve bizi yoran dualardan sana sığınıyor. Bunlar için tövbe ediyorum. Allah'ım, dualarımıza icabet edecek olan yalnızca sensin. Evet, şimdi bunun adına bir sadaka verebilirsin.